Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranda da görüldüğü üzere sizlerle bugün şöyle güzel bir yelek modeli çalışacağım. E ben yelek modeli dedimse e, etolşal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel yazlık yelek olur bu, bu modelden, harika. Burası da arka yüzü, şöyle görüldüğü üzere arkadaşlar. Şimdi ben sizler için e, önce böyle bir parça çalıştım. Şimdi videoda çok küçücük bir parça çalışacağım. Modelimiz iki sıranın tekrarı. Çok basit, çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız gayet rahatlıkla yapabilecekler. E, sizlerden küçük bir ricam, desteğinizi göstermek adına e, bana ve kanalıma abone olursanız, abone olmak ve izlemek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif hale getirirseniz üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen bütün bildirimlerden haberdar olacaksınız. Ayrıca videomu izledikten sonra beğendiyseniz bir beğenip yorum yaparsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşırsanız benim ve kanalımın daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlayacaksınız. Bunun için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, burada şöyle lila renkli bir e, simli iple çalışmıştım. Şal ve yelek çok güzel oluyor bir iplerden arkadaşlar. Şimdi ise şöyle e, açık sütlü kahve deniliyor bu renge galiba. Çok açık bir e, kahve, sütlü kahve simli bir iple çalışacağım e, modelimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tığım ise e, altı numara bir tığ arkadaşlar. Ben bu tığla lif örüyorum. E, ipimizin kalınlığı da lif ipi kalınlığında olduğu için o tığla ben şimdi bu modelimi çalışacağım. Sizler elinizin alıştığı bir tığla ve istediğiniz bir örgü ipiyle çalışabilirsiniz. Önce şu şekilde bir düğüm zinciri atıyorum. Daha sonra rahat bir zincir çekelim. Çok sıkı çekmeyelim zincirimizi arkadaşlar. Küçük bir çalışma olacak. Videoyu uzatmamak adına, sizleri de sıkmamak adına küçük bir parça çalışacağım arkadaşlar. Zincir sayısı e, olmasına gerek yok. Modelinizden arta kalanı ya da yapacağınız projeden arta kalanı makasla kesebilirsiniz arkadaşlar.
Bu kadar yeterli zannedersem. Hemen ne kadar çalışacağım? Şöyle bakın. bir, iki, üç tane model kurumu çalışacağım. Bu yeterli olacak videoda modeli anlatmam adına. Şimdi burada arkadaşlar elimde bir zincir duruyor. bir, iki, üç, dört zincir boşluğunu atlıyorum. Tığıma ip alıyorum. beşinci zincir boşluğuna tığımı takıyorum. Bir ilmek alıyorum. bir, iki seferde oluşturduğum bir trabzan yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Bir yandaki zincir boşluğuna tığımı takıyorum. İlmek alıyorum. Bir, iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir yandaki zincir boşluğundan ilmek alıyorum. Yine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Burada dokuz tane trabzan yapacağız arkadaşlar. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzan oluşturdum. Bu başta da bir tane kutucuğumuz var arkadaşlar. Bakın hiçbir zincir boşluğu atlamadan ve arada zincir çekmeden dokuz tane trabzan oluşturdum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada bir, iki zincir boşluğunu bırakıyorum. Tığımın başına ip alıyorum. Üçüncü zincir boşluğundan tığımı takıyorum, ilmek alıyorum. bir, iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar bir yandaki zincir boşluğundan yine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tabii ki her seferinde tığımın başına ip alıyorum. Bir yandaki zincir boşluğundan iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Burada yine dokuz tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. İki sıranın tekrarı. Her iki sırada kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız gayet rahatlıkla yapacaklar. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha yapıyorum. dokuz. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum. bir, iki zincir boşluğunu bırakıyorum. Üçüncü zincir boşluğuna iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar buraya dokuz tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
beş oldu, evet. altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığımın başına ip aldım. bir, iki zincir boşluğunu bıraktım. Üçüncü zincir boşluğuna iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Burada ne yapıyoruz? Şu kenardaki kafesimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere biraz fazla geldi çektiğim zincir. Bunu da hemen şöyle kesiyorum makasımla. Ucundan şöyle tutuyorum ve sıkıştırıyorum arkadaşlar. Evet, siz de zincir fazlası olduğu zaman aynı işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Modelimi ters döndürüyorum. Buradaki boşluğu bırakıyorum. Tığımın başına ip alıyorum. İlk trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum. bir, iki trabzanı bırakıyorum. Üçüncü trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Bir yandaki trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Bir yandaki trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Burada üç tane trabzan kaldı. Bir de ortadaki kutucuk. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Hemen ortadaki kutucuğa şöyle alttan alıyorum tığımı, sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum. bir, iki, üç tane trabzanı bırakıyorum. Dördüncü trabzan tepesine bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Buradaki üç tane trabzan tepesine atlıyorum. Ortadaki bu kutucuğun tığı alttan alıyorum. Bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum kutucuğa. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum. bir, iki, üç trabzan tepesine atlıyorum. Dördüncü trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. iki, üç. üç tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. Buradaki iki trabzan tepesine atlıyorum. Üçüncü trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. iki zincir çekiyorum. Evet, kenardaki beş zincir yapmıştık ya arkadaşlar. Bunu şöyle ortalıyorum. Tığımı batıyorum. bir, iki seferde oluşturduğum bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz iki sıradan ibaret demiştim. Kendini tekrar ediyor. Modelimiz oluşuyor. Şimdi beş zinciri çektim. Modelimi döndürüyorum şu şekilde. Tığımın başına ip alıyorum. İlk kutucuğu bırakıyorum. Buradaki tekli trabzan tepesine iki seferde oluşturduğum bir trabzan. Hemen buradaki kutucuğa, boşluğa iki seferde oluşturduğum iki tane trabzan yaptım. Üç tane trabzan oldu. Daha sonra buradaki üç tane trabzan tepelerine yine trabzan yapıyorum. Tabii ki tığımın başına ipi alarak iki seferde oluşturuyorum. üç, altı tane oldu. Tekrar buradaki boşluğa bir, iki, üç tane trabzanı yaptım. iki zincir çektim. Burada yine arkadaşlar şu ilk sıramız oluşuyor bakın. dokuz tane trabzan vardı ya, yine burada dokuz trabzanı oluşturduk. Şöyle gördüğünüz üzere. iki zincir çektim. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç adet trabzan yaptım. Daha sonra üç tane trabzan tepesine ve üç tane de bu boşluğa yaparak dokuz adet trabzanı tamamlıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. iki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, tığımın başını ip alıyorum. Bir sonraki boşluğa şöyle bir, iki, üç tane trabzan. Daha sonra üç tane de trabzan tepesine trabzan yaparak devam ediyorum. Evet, altı tane trabzanı oluşturdum. Daha sonra iki tane buradaki kutucuğa trabzan yapıyorum. İki seferde oluşturuyorum trabzanları. Daha sonra buradaki trabzan tepesine bir tane yapıyorum ve dokuz trabzan da burada oluşturuyorum. Şöyle arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Buradaki kenardaki bakın kutucuk beş tane zincir çektim ya, bir, iki zincir boşluğu bırakıyorum. Üçüncü zincir boşluğuna arkadaşlar tığımı takıyorum. Tam ortalı dengeli olsun diye. Bu şekilde bakın. Kenara bir kutucuk oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum.
Modelimiz iki sıradan ibaret. Hiç atlamadan anlatıyorum arkadaşlar. Buradaki boşluğu bırakıyorum. İlk trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki tane trabzanı bırakıyorum. Tabi tığımın başına ip alarak üçüncü trabzan tepesine bir trabzan. Daha sonra bir yana bir trabzan, bir yana bir trabzan. Burada üç tane trabzan tepesine üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim ve buradaki kutucuğa sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Tığımın başına ip aldım. bir, iki, üç trabzan boşluğunu bıraktım. Dördüncü trabzan tepesine üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Her trabzan tepesine birer tane yapmak şartıyla. Şöyle bir, iki, üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa hemen kutucuğa sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başına ipi aldım. bir, iki, üç trabzanı atladım tepesini, dördüncü trabzan tepesine bir trabzan. Daha sonra hemen bir yandakine bir trabzan, bir yandakine bir trabzan. Evet, üç tane trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. iki trabzan tepesine bıraktım. Üçüncü trabzan tepesine bir tane iki seferde oluşturduğum trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum. Yine burayı tam ortalıyorum. Tepeden bir trabzan yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Modelimi ters döndürüyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. İki tane modelimiz oluştu bakın. Videomun da başında söylediğim gibi e, modelimiz iki sıranın tekrarı. Yine tığımın başına ip aldım. İlk trabzan tepesine bir trabzan oluşturdum. Tekrar buradaki boşluğa, ilk boşluğa iki tane trabzan. Daha sonra üç tane trabzanın tepesine üç tane trabzan. Daha sonra bu yandaki boşluğa üç tane trabzan. Evet, yine dokuz tane trabzanımızı oluşturduk. bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Buradaki üç trabzan tepesine, her trabzan tepesine birer tane yapıyorum. üç tane trabzan. altı tane oldu. Tekrar buradaki ilk boşluğa üç tane trabzan. Tabii ki trabzanlarımızı iki seferde oluşturuyoruz. Tekrar burada dokuz tane trabzan oluşturdum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. İlk boşluğa hemen üç tane trabzan. Tığımın başına ip alarak iki seferde oluşturduğum üç tane trabzan yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Yine burada üç tane trabzan, her trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar buradaki ilk boşluğa iki tane trabzan ve buradaki tek trabzan tepesine bir tane trabzan. Burada da trabzanımızı dokuza tamamladık. iki zincir çekiyorum. Yine burada iki zincir bırakıyorum. Üçüncü zincir tepesine şöyle ikili bir trabzan oluşturuyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şu şekilde bakın modelimiz oluştu. Hani daha fazla e, anlatıp da sizleri sıkmayayım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Tabii ki sizler için daha önce de şöyle büyük bir parça çalıştım. Biraz büyük bir parça. Çok güzel yazlık yelekler olacak arkadaşlar. Kendinize, bebeklerinize harika bir yelek olur. Etol şal yapabilirsiniz. Süper bir şey bu model. Çok da kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız gayet rahatlıkla yapacak arkadaşlar. Burada da umarım anlatabildim. Bu kadar anlatmam yeterli. Evet, videoma son verirken bir dahaki videoda buluşmak üzere diyorum. Verdiğiniz desteklerden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.